Korkunu yen, hayalini yaşa, sıkışıp durma bu dünyaya. Bak beş kuruş parası yok ama onun hevesi çok. Baksana sen de Faho'ya, rüzgarın kolayına, işlerin tıkırında olsun Faho adamım. Tayfayı yapmışsın, yelkenleri açmışsın, Pruvan neta olsun adamım. Rüzgarın kolayına olsun dede.
Bir şey var mı kaptan? Şurada şey çıkardı.
Kaptan iki nokta üç fit.
iki nokta üç fit mi?
Evet.
Evet. Zaten dibi görünüyor.
Dön bu tarafa.
bir nokta dokuz fit. iki sekiz.
Çevir. Çevir çevir.
üç. iki üç. iki beş.
Çekil oradan, çekil oradan, çekil oradan.
iki üç. iki bir.
Düz devam et. yüz altmış mıydı?
Evet. yüz altmışa geldim şimdi. bir dokuz. iki. üç. bir sekiz.
Buraya in. yüz altmış.
Sol yapıyorum.
Kaçtasın? Kaçtasın?
on altıdayım.
Tamam.
İki fit yalnız.
bir dokuz, bir yedi, iki dokuz.
on altıya in, kayıyorsun.
on altıdayım şu an kaptan.
O yüz elliye beşe in.
iki üç, yüz elli beşe iniyorum. yüz elli beşteyim. yüz elli beşte iki dört, iki altı, iki yedi.
Tamam, yüz elliye in.
yüz elliye iniyorum.
Ey Allah cezanı.
iki beş, iki dokuz, yüz elli'deyim. üç altı, üç yedi.
yüz kırka in.
yüz kırka iniyorum. dört üç. yüz kırktayım.
Tamam.
beş.
Beş fit. İki buçuk.
Hasar raporu.
Bir tane demir bir şey çıktı kaptan.
Ben de şurada bir tahta gibi bir şey görünüyordu. Sağlam galiba.
otuz altı fitteyiz. on beş derecedeyim. kırk fit.
Evet.
Bak orada bir şey daha var.
Ne var?
Nerede?
Şu hayır, ileride çok uzakta kaptan.
Ya tamam sakin. Tamam.
Hayır, giderken onu şey yapmayalım.
Tamam merak etme. Şimdi nazar gözükmüyor diyorum.
Ben buna bak orada oluyor. Bunlar çuvallığın işleri.
Şurası şu an temiz. Yani az önceki de nasıl çıktı anlamadım ama.
Denizin ortasında demir dikmişler ya.
Bir anda şu kadar bir şey bir çıktı. Sonra çok yükseldi bu arada.
Hocam bundan sonra gö götümüzün deliğiyle bile yola bakalım böyle çok olmuyor ya. Ne delik varmış şimdi ben onun hesabındayım. Yok gibi görünüyor. Dönüyorsun.
Ben on beşteyim kaptan.
Dön yüz kırka.
yüz kırka dönüyorum.
Sintine çalışmadı değil mi? Hiç bir kere çalıştı.
Bir kere çalıştı, durdu ondan sonra. O da e, böyle yan olunca böyle.
Geminin anasını siktik. yüz kırka dön.
yüz kırktayım.
Tamam biraz daha dön. Neyse nazar çıktı ya, sıkmayalım canımızı. Bize bir şey olmadı ya.
Ya inşallah delik falan yoktur denizde.
Ne?
Delik falan yoktur inşallah.
Yok, o yan tarafta Esra'nın söylediği o şeyler kalkmış. Onlar bayağı korumuş yani. Derinlik artmış olması lazım.
elli dokuz.
Ha görünmüyordu.
O demiri niye bırakıyorlar peki kaptan? Ne için? Demiri ne için bırakıyorlar?
O marker işte, onların bununla bunun arasından geç diye bırakıyorlar. <laughs> Marker'a çarp diye değil.
Mark ama deniz renginde yani belli olmuyor ki.
Hocam dedim ya işte yıllar önce, altı sene önce de o, o şekildeydi. Onun kırmızı renkte olması lazım.
Rengi geçtim, tek bir tane hali kalmış.
Yani burası Küba yani. Olur böyle şeyler, ne yapalım? Ama marker'a çarpan ilk insan da biz olduk yani bu arada. Yani gerçekten tebrik ediyoruz birbirimizi yani.
Tebrik ediyorum.
Vallahi billahi ya.
Dön hocam yavaştan bir flash yapalım.
on ikiye.
Evet.
Hayır. Ona çarptıktan sonra bir de bire falan düştü ya. Dedim herhalde kaldık burada ya.
Ya o zaten marker o. Yani bunun bu tarafında derinlik yok demektir yani.
Evet.
Göreceğiz yani işte bu işin bu işin şeyi de bu yani. Göreceğiz onu. Görmek zorundayız yani. Görmediğimiz zaman yani demir o. Yani Allah muhafaza tekneye delik açmasaydı şu anda şopur şopur su giriyordu içeri yani. Ve her şey bitmişti yani. <clears throat> Yani bir anlık daldın, bittik. Yani sen değil yani hepimiz.
Ay, pardon.
Nedir durumumuz?
Korkulu.
Oo. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bizi bu korumuş.
Hangisi?
Bu bu korumuş abi bizi.
Onu diyorum olmasa.
Başka hiçbir yere hasar vermemiş bak görüyor musun? Tosunum benim. Kemerimi... Kaptan! O tahtayı çıkarmamı ister misin?
İsterim.
Tamam.
Tahtayı nasıl çıkaracağım? Metali çıkar.
O tahtada şey olmuş ya.
Evet.
Yok, tahtayı çıkarma. Şu metali çıkar. Ee, Esra GoPro yaptı mı?
Açık GoPro.
Koçumsun. Ben sana halat bağlayayım. Yalnız cebinde cep bir şey olmasın. Cep telefonu. Neyi çıkaracağım dayı? Şunu.
Şu halı tahtayı kaptan.
Ha, onu elinle çekip alabilir misin?
O bir şey söyleyeceğim. Onun üstünde bir tane daha demir yok mu? Nasıl çek?
Yani öyle çekip alacağım.
Okey.
Ben sana ben sana bir şey vereyim. Esra cep telefonu GoPro ile burayı çeker misin yaptıklarımızı?
Ben GoPro'yu çekeyim de.
Şunu nasıl çıkaracağız? Bunu kesmemiz lazım. Öyle bir şey yapsak ne olur, bir bok olmaz. Neredesin? Oha, hacı kaşakların oradan geçebilirsin.
Buradan çok sıkıntı.
Eso, eh.
Hayır.
Atayım mı denize?
Atma ver.
Ver. Çekeyim seni. Ya. Yalnız ona, buna güvenme ha.
Yok yok. Şuna güvenebilir miyim ama?
Buna güvenebilirsin.
Tamam.
Dur, e, ipi almadım.
Oo, dingi patlamış arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Yani,
Havası yok değil mi?
evet.
Belliydi.
Dingi patlamış.
Evet.
Bak. Ta köşeden patlamış bak.
Göremiyorum ama kaptan ben.
Altta.
Tamam siktir. Bağlı öyle.
Nerede?
Ya şimdi kaza hasar tespit raporu yaptık. Dingi delinmiş. Dingiyi tamir edeceğiz. Ama bu parça kırıldı, açıldı. Bu botun parçası Warner her zaman Küba'ya gelmek istemişti. Botla beraber, tekneyle. Bunu onun anısına denize atıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu Warner için. Öteki parçayı da alalım Uğur'cum.
Şurada hemen.
Bu da Barbara. Karısı Barbara için. Bir de Esra'yı
<laughs> İzleyiciler için.
<laughs>
Abi rom çek.
Romçek.
Buyurun kaptan. Romunuz
Hepimizin Rom'u var mı?
var.
Romu var hepimizin. H Dera ne ya? Kaptan H Dera.
I don't know.
Star in Draco. Şurada bak tam parlayan şey var ya.
Tekne lan o.
Tekne mi?
He.
Niye aynı mesafede gösteriyor?
<laughs>
Bir dakika.
Tekne o tekne. Tekne. Sen şu Satürn'ü göster millete.
Gösteriyorum kaptan. Güneş
Şu Satürn değil mi? Şimdi bu gördüğünüz Satürn'müş arkadaşlar. Şimdi çekelim şunu.
biraz şey şöyle tam mesafe.
Helal.
Satürn birazcık altında Venüs var. Şöyle yukarıdaki yıldızı göster kaptan.
Şu, şu yıldızı görüyoruz. Görüyor muyuz?
Evet tam evet tam görüyoruz.
Evet. Şimdi ekrana gir.
O da Jüpiter.
Neymiş o? Dur geri alayım.
Jüpiter o da kaptan. Şurada şey var. Mars var.
Vallahi mı diyorsun? Dur bir dakika, Mars'ı zoom yapayım.
Evet Mars burada. Şurada küçük bir
Sen telefonu kaldır. Aha, Mars.
Mars.
Çek telefonu. Mars'ı gösterelim millete. Başka?
Güneş de biraz önce battı zaten. Şurada.
Buradan görünmez de şurada güneş.
Güneş aşağı inmiş değil mi?
Sun.
Öteki tarafta.
Evet, aşağı. Hı hı.
Bravo. Şimdi dur büyük ayıyı göstereyim ben o zaman izleyicilerimize. İlk önce bulmam lazım onu.